Sen.
Geç bakalım yana.
Kimsin sen? Ne istiyorsun bizden?
Kes sesini, geç!
Ah! Bırak beni! Yapmayın. Hiçbir insafınız yok.
Götürdüler kadını.
Bakın, Ümraniye'den Bostancı'ya giderken şu yola sapmışlar. O yol oradaki bir çiftliğin yolu. Oraya girmişler, çıkışta yapmamışlar. Yani şu an orada.
Hadi ekip bir. Ne bakıyorsunuz? Fırlayın!
Tamamdır reisim. Hemen çıkıyoruz. Hadi beyler.
Bırak! Aşağılık herifler, bırakın beni! Bırak!
Hazır mısın doktor?
Her zaman. Hastamız bu mu?
Evet. Küçük bir doğum kontrol operasyonu istiyor. <laughs>
Bırakın beni aşağılık herifler!
Alın içeri.
Hayır. Hayır, bırakın beni! Ya bırak! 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 Bırak beni! Bırak! Almayın benden!
Yalvaracaksın demiştim değil mi? Yatırın şunu. Daha ne bekliyorsunuz?
Hayır! Allah sizi kahretsin! Cehennemde yanın! Soyunuz kurusun! Sen insan falan değilsin Neşet. Biraz insanlığın varsa yapmazsın bunu.
Durun, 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 durun bir dakika, bir dakika. Bir düşünelim bakalım. Bende insanlık var mı? <laughs> Maalesef bende insanlık yok. Boşuna direnme Ayşegül. O bebek benim. Adam gibi tutun şunu.
Hayır. Hayır! Bırakın beni! Bırak! Bırak! Bırak beni! Ah! Bırak! Ah! Bırak! Bırak! Bırak!
Bırak beni! Yardım et. Allah'ım yardım et lütfen. Lütfen yardım et. Bak sana yalvarırım. Beni öldür. Yalvarırım öldür. Ama bunu bana yapma. Öldür beni.
Keşke Akif de aramızda olsaydı da şu halini görseydi.
Allah seni kahretsin. Alçak herif. Köpek. Çözün beni. Ya bırakın. Bırak beni.
Sen bunun işini bitirince bana haber ver.
Hı hı.
Ben çıkıyorum, koridordayım.
Hayır. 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 Ya sen nasıl doktorsun? Yalvarırım yapma. Hiçbir merhametin yok. O Akif'le bizim bebeğimiz.
Ne kadar az hareket edersen o kadar rahat olur.
Bu yaptığın canavarlık. Bu yaptığın iğrenç. Dur diyorum sana. Ne olur dur. Ne olur.
Dur diyorum sana.
Ne olur.
Kıpırdama.
Aa! Aa! Akif. Affet beni. Bebeğimizi koruyamadım. Affet.
Çıkın dışarı.
Söyle!
Buyurun. Ne? Neşet sizi istiyor.
Bağla bakalım. Diyafona ver sesini.
Alo Aslan Çınar. Müjdemi isterim.
Konuya gir hemen.
Tamam tamam sabırsızlanma. Hemen söylüyorum. Kızın elimde. Seni büyük bir dertten kurtardım. Bil bakalım ne?
Ne diyorsun açık söyle.
Hayır. Hayır. Hayır! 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 Olamaz. Hayır! Olamaz! Hayır! Yapmayın!
Biraz yardımcı ol Aslan Çınar.
Yapma!
Tadını çıkartamadım senin yüzünden. Bir anlattırtmadım. Doktora teslim ettim kızını.
Doktor mu? Ne doktoru?
Evet, şimdi gösteri başlasın.
Baba, ekip bir burada.
Ne? Ya hala bitiremedin mi işini? Elini çabuk tutsana, ne bekliyorsun?
Merak etmeyin. Beş dakikalık işi var.
Acele et. Ekip bir burada. Beş dakikalık vaktin olmayabilir.
Tamam tamam, hallederiz şimdi.
Yok. Yok işte. Alalım. Her yere bakalım haydi.
Pis alkolik. Bitir şu işi diyorum sana. İçmenin sırası mı şimdi?
Ee, burada can alıyoruz. Bebek öldürüyoruz. Kolay mı zannediyorsun?
Kolay tabii lan. Nesi zor?
Ben bu işi içmeden yapamam, anlıyor musun? Benim de yakıtım, mazotum bu. Rahat bırak beni. Yapacağız işte.
Tamam, tamam, tamam. Şu işi hallet. Sana varil varil içki göndereceğim. Hem de en iyisinden. Hadi acele et ama.
Eyvah. İlker'in sesi bu. Buldular bizi.
Az sonra tamamdır.
Aman acele et. Geliyorlar.
Neşet! Neredesin? Ah! Geberteceğim ulan seni! Geberteceğim! Ah! Neşet! Çık ortaya! Ah! Neşet! Neşet!
Kapıya dayandılar. Ne yapacağız?
Yok baba. Çıkış yok.
Şu taraftan geldi beyler. Hadi. Hadi. İlker! İlker! Buradayım! Koşun! Buldum onları! İlker! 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 Geldik birader. İlker ver onu bana. Ver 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 ver. Ver hadi onu bana. Recep hadi. Ya bismillah.
Neşet.
Vay Yılmaz.
Şşş, sessiz. Gel. Hadi.
Ayşegül! Ayşegül!
Kaçmış şerefsizler.
Ağaçların arasına dalalım. Çabuk, çabuk.
Geliyorum Yaşar!
Beni görmesinler.
Hadi yürüyün. Beklemeyin, çabuk.
İşte orada.
Durun. Durun.
Geliyorlar. Peşimizdeler. Ah. Ah. Kaçacak dermanım da kalmadı. Bittik biz. Bittik.
Bu böyle olmaz. Siz Ayşegül'ü bırakın. Şu tarafa doğru gidin.
Olmaz. Olmaz, onu bırakmam.
O bana lazım. Hem böyle kaçamayız. Ölmek mi istiyorsunuz? Durmayın. Hadi gidin. Hadi. Hadi çabuk.
Ah! Ah! Durun. Durun beni bekleyin. Yardım edin ne olur.
Gidelim baba. Gelirler şimdi.
Kusura bakma doktor.
Ah!
Hadi baba hadi.
Durun. Beni bekleyin. Durun gitmeyin. Beni bekleyin.
Dur! Dur polis! Dur!
Geber! Geber!
Yardım edin bana. Ah!
Söyle! Nereye gittiler?
Şu tarafa. Şu tarafa gittiler.
Hadi.
Beyler hadi. Hadi. İlker. Hadi oğlum.
Siz gidin. Ben bununla ilgileneceğim.
Eyvallah.
Nasıl aldın bebeği? Ha? Nasıl elin vardı lan? Konuş! Konuş!
Yapma.
Konuş! Söyle! Bu ellerinle mi aldın ha? Ha?
Hayır.
Bebeği bu ellerinle mi aldın? Ha? Ha?
Ah!
Ha?
Ah! Ah! Yapmadım. Yapmadım. Yapamadım. Yapamadım.
Bebek yaşıyor.
Ne diyorsun sen be? Ha?
Alacaktım. Ama kıyamadım. Almadım bebeği.
Doğru mu lan bu? Ha? Yaşıyor mu bebek? Ayşegül iyi mi ha?
Bebek.